Arkadaşlar merhaba. Bir babanın yaşı iki çocuğunun yaşları toplamının 3 katından 2 fazladır. Sen iki çocuğunun yaşları toplamına x dersen babanın yaşı 3x artı 2 gelecektir. 4 yıl sonra çocukların yaşları toplamı 4 yıl sonra iki çocuğun yaşları toplamı x artı 4 değil x artı 8 olmalı. Neden? İki çocuk da çünkü 4'er yaş büyüyecektir. Babaların yaşlarının yarısına eşit olacaktır. Babası 4 yıl sonra 3x artı 6 yaşındadır. Bunun yarısı neyi verecek? İki çocuğun yaşları toplamını. 2 ile çarparsam her tarafı 2x artı 16 eşittir 3x artı 6'dan x eşittir buradan 10 gelecektir. Babanın bugünkü yaşını istiyor. 3 kere 10 30, 2 daha 32'dir. Selçuk'la annesinin yaşları oranı 3 bölü 7'dir. Selçuk'un 5 yıl önceki yaşının annesinin 5 yıl sonraki yaşının oranı 1 bölü 4 olduğuna göre Selçuk bugün kaç yaşındadır? Şimdi arkadaşlar Selçuk'un yaşına 3K dersem annesinin yaşına gelecektir 7K. Selçuk'un 5 yıl önceki yaşı 3K eksi 5. Annesinin 5 yıl sonraki yaşı 7K artı 5'e oranı 1 bölü 4'müş. Ben buradan içler dışlar çarpımı yaparsam 12K eksi 20 eşittir 7K artı 5. Aldım bunu buraya. 5K. Bunu buraya aldım. 25. Her tarafı 5'e bölersem K buradan 5 gelecektir. Senden Selçuk'un bugünkü yaşını istiyor. 3 kere 5 15. Mehmet'in yaşı iki kardeşinin yaşları farkının 5 katıdır. İki kardeşin yaşları farkına x dersem Mehmet'in yaşı 5x geldi. 10 yıl sonra Mehmet'in yaşı 5x artı 10. Mehmet'in yaşı kardeşlerin yaşının farkının 8 katından 5 eksik gelecektir. Kardeşlerinin yaşları farkı değişmez. Bunun 8 katının 5 eksiğiymiş cevap. Aldım bunu buraya. 3x. Eksi 5 artı 5 diye attım. 15. X buradan 5'tir. Mehmet'in bugünkü yaşını istiyor. 5 kere 5 25. Ali doğduğunda Doğan 11 yaşındaydı ve Hakan doğduğunda Ali 4 yaşındaydı. Şöyle diyelim. Ali, Doğan ve Hakan. O zaman Ali ile Doğan arasında 11 yaş fark vardır. Ali'nin yaşına x dersem Doğan'ın yaşı x artı 11'dir. Hakan doğduğunda ise Ali 4 yaşındaysa demek ki Hakan da Ali'den 4 yaş küçük. Yani x eksi 4 dedim. Üçünün bugünkü yaşları toplamı ne gelecekmiş? 34. Toplarsan 3x artı 7 eşittir 34'ten. 3x eşittir aldım bunu buraya 27. Her tarafı 3'e bölersem x 9'dur. Doğan kaç yaşındadır diye soruyor sana. 11 artı 9'dan 20'dir. 2020 yılında Nihat'ın yaşı babasının yaşının 10 eksiğinin yarısına eşittir. Şöyle yapalım. Babasının yaşına 2x dersem Nihat'ın yaşı ne gelecektir? Bunun 10 eksiğinin yarısı. Yani Nihat kaç yaşındadır? X eksi 5. Buna göre hangi yılda babasının yaşı Nihat'ın yaşının 2 katı olur diyor. Şimdi babasının yaşı normalde 2x, Nihat'ın yaşı ise x eksi 5. Hangi yıl diyorsa atıyorum A yıl sonra babası bu yaşta olacak. Nihat da bu yaşta olacak. Babasının yaşı Nihat'ın yaşının 2 katı olmasını istiyor. 2x artı A eşittir 2x eksi 10 artı 2a. Şunlar birbirini götürür. A ne geliyor buradan bakın? 10. Yani 10 yıl sonrasından bahsediyor. Yıl 2020 idi. Demek ki yıl 2030 olacaktır. A, B, B, A'da 4 basamaklı sayılar olmak üzere. Herhangi bir yıldaki tarih aşağıdaki gibi olduğunda bu yıla simetrik yıl denmektedir. Buna göre aşağıdakilerin hangisi bir simetrik yıldır diye soruyor bizlere. Şimdi bunun simetrik yıl olması için 19, 19, 1919 olması lazım. 19 gelemez arkadaşlar. Ay en fazla 12 gelecektir çünkü olmaz. Bu olabilir mi? 19, 91 olması lazım. 91 diye ay olamaz. Peki bu olabilir mi? 20, 20, 2020 olması lazım. 20. ayımız yok. Bu olabilir mi? 20, 00 diye devam edecek. 00 diye bir ayımız yok. 01 ile başlar. Buna bakalım. 21, 12, 2112 olur arkadaşlar. Ayın 21'i 12. ay olur. Aşağıdaki şekilde Alican'ın ailesine ait soy ağacı verilmiştir. Alican'ın ailesiyle ilgili şunlar bilinmektedir. Alican'ın anneannesi babaannesinden 3 yıl önce doğmuştur. Anneannesi babaannesinden 3 yıl önce doğduğuna göre babaannesinin yaşını x dersem anneannesinin yaşı x artı 3'tür. 3 yaş daha büyük yani. Alican'ın annesiyle anneannesinin yaşları toplamı babasıyla babaannesinin toplamına eşittir. Şöyle diyelim. Babasının yaşına y dersem babaannesiyle babasının yaşları toplamı ne yapıyor bak? X artı y. Demek ki buraya y eksi 3 demeliyim ki şu ikisinin toplamı yine x artı y'yi versin. Alican'ın annesi babasından kaç yaş küçüktür diye soruyor sana. İkisi arasındaki farkı istiyor. Babasının yaşından annesinin yaşını çıkardığım zaman cevabı 3 bulurum. AB ve BA iki basamaklı sayılar olmak üzere. Samet AB, Cihan da BA yaşındadır. Samet'in 4 yıl önceki yaşının yani AB eksi 4, Cihan'ın 1 yıl sonraki yaşın oranı yani BA artı 1 oranı 7 bölü 6'ymış. Samet Cihan'dan kaç yaş büyüktür diye soruyor bizlere. Yani AB eksi BA istiyor. Şimdi içler dışlar çarpımı yaparsam 6 tane AB eksi 24.
7 tane BA artı 7'dir. Buradan 6 tane AB eksi 7 tane BA ne gelecek bak 31. Şimdi bunu çözümlemek istersem 6 parantezinde 10 çarpı A artı B eksi 7 parantezinde 10 çarpı B artı A eşittir 31'miş. Buradan 60 tane A artı 6 tane B eksi 70 tane B eksi 7 tane A neye eşit gelecektir? 31'e. Buradan 60A'dan 7A çıkardım. Ne kaldı bak? 53 tane A. 6B'den 70B'yi çıkardım. Eksi 64 tane B. Ne gelmeli? 31. Şimdi A'yı ve B'ye ne versek bu denklem sağlanır. Burada buna 3 versek arkadaşlar, buna da 2 versek. Bak burası 159. Burası da 128. Sen 128 çıkardığın zaman neyi veriyor? Bak 31'i sağladı. Yani AB sayısı 32, BA sayısı 23. İkisi arasındaki farkı istiyor benden 9'dur. 3 kardeşin yaşlarıyla ilgili üçün de yaşlarının bir basamaklı asal sayılar olduğu bilindiğine göre her bir kardeşin yaşlarının doğru bilinebilmesi için bilgilerinden en az hangilerinin bilinmesi yeterlidir. Şimdi bir basamaklı asal sayılar 2, 3, 5 ve 7'dir. Şimdi sen yaşları toplamı çift sayıdır ibaresini bilirsen, şimdi yaşları çift sayıysa zaten 2'yi aldığımı varsayarsam 3 ve 5'i alırsam toplamları çift gelir. Sen 2 kesin var da 5, 7 de olabilir mesela. O yüzden yaşları hakkında kesin bilgiye sahip olamam. Yaşları toplamı tektir. Yaşların toplamının tek olduğunu bilirsem eğer ben mecburen 3, 5, 7'yi almalıyım. Başka şansı yok. Bir tanesini almayıp 2'yi alırsam toplamları çift gelecek çünkü. Bu kesin doğrudur. En büyük kardeşin yaşı olarak 7'yi alırsan diğer iki kardeşin yaşını ne alacaksın? 2, 3 mü alacaksın? 3, 5 mi alacaksın? 2, 5 mi alacaksın? Bilemezsin. O yüzden yalnız 2'dir cevap. Ayşe, Beril ve Cansu isimli 3 kardeşten Ayşe'nin bugünkü yaşı Beril ve Cansu'nun bugünkü yaşları toplamına eşittir. Beril ve Cansu'nun yaşları farkı Ayşe ve Beril'in yaşları farkının 2 katına eşittir. Kardeşlerden en büyüğü Ayşe, en küçüğü ise Cansu'dur. Ayşe'yi buraya yazayım o zaman. Beril'i buraya, Cansu'yu buraya yazayım. Şimdi Ayşe'nin bugünkü yaşı Cansu ile Beril'in yaşları toplamına eşitse bunun yaşına x diyeyim, bunun yaşına y diyeyim. Ayşe'nin yaşı x artı y gelmiş oldu. Peki Beril ve Cansu'nun yaşları farkı. Beril ve Cansu'nun yaşları farkı ne? X eksi y. Ayşe ile Beril'in yaşları farkının çıkarırsam arkadaşlar y gelecektir. Bunun iki katına eşitmiş. O zaman x buradan ne geliyor bak? 3y.
En büyüğü en küçüğü zaten yerleştirdik. Üçün de yaşları toplamı 48'miş. Toplarsan ne geliyor bak. 2x artı 2y eşittir 48. X gördüğüm yere 3y yazarsam 6, 8y eşittir 48 ise y buradan 6 gelir. Y gördüğüm yere 6 yazarsam x de buradan 18 gelecektir. Beril'in bugünkü yaşı istiyor senden, x'i yani 18'dir.